Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu yeni açtığım YouTube kanalından sizlerle ömrüm sona ermeden önce yapmak istediklerimi paylaşacağım. Büyük bir liste oluşturdum. Ömrüm sona ermeden önce yapmak istediklerim diye. Onları sizinle paylaşacağım inşallah. Bu ilk yapacağımız video 90 günlük bir vücut değişimi videosu. Ben 3 yıldır antrenman yapıyorum. 6 ay önce birkaç yerimden sakatlandım ve antrenmanları bıraktım. Beslenmeye hiç dikkat etmedim. Formum çok bozuldu, çok fazla yağlandım. Şu anki formumu size göstereceğim. Bu 3 aylık süre içerisinde yediğim, içtiğim her şeyi sizinle paylaşacağım. Ve bu işin ne kadar abartıldığını anlayacaksınız. Arkadaşlar şimdi 6 ay sonra ilk defa antrenmana başlayacağım. Antrenman öncesi içeceğim burada. İçerisinde böğürtlen sirkesi, elma sirkesi ve bir tam limon var. Bir tane de maden suyu koyuyorum içine. Sade maden suyu. İçtiğim içecek yağ yakımını hızlandıracak. L-karnitinden aldığınız faydanın daha fazlasını bundan alabilirsiniz. Yani onlara gerek yok. Arkadaşlar yapacağım antrenman programı tamamıyla eşgüdüsel. Yani yapacağım bütün antrenmanlar tamamıyla eşgüdüsel olacak. Yani o an karar vereceğim ne yapacağımı. Antrenman öncesinde karar vereceğim ne yapacağımı. Ama antrenman sistemi push, pull, legs şeklinde olacak. Yani birinci gün itme, ikinci gün çekme, üçüncü gün bacak şeklinde. Yapacağım bütün hareketleri, içerisinde olacak bütün süper setler, dev setler tamamıyla antrenman öncesinde karar vereceğim. Bence antrenman yapan, spor yapan herkesin, bu sporu yapan herkesin bir şeyler öğrendikten sonra içgüdüsel antrenman yapması gerekiyor. Yani kendisi karar vermesi gerekiyor. Yani bundan 12 tane yapacaksın, bu ağırlıkla yapacaksın diye bir şey yok. Önemli olan kasa hasar verebilmek. Nasıl veriyorsanız verin. Yani kas sizin ne kadar tekrar yaptığınızı saymıyor. Ne kadar ağırlık yaptığınızı bilmiyor. Önemli olan o kasa hasar verebilmek. Arkadaşlar şimdi Antrenmanımız daha yeni bitti. Diyetime şu andan itibaren başlıyorum. Yani şu ana kadar bayağı bir şeyler yedim. Beslenme programım şu şekilde. Her sabah 5 tam yumurta, 50 gram yulaf ezmesi, yanında yeşillik ve kahve. Bu tabağın aynısından da 3 tane yiyorum. 200 gram hindi, 100 gram pirinç ve yanında çoban salata. Bütün beslenme programı bu şekilde. 2 hafta sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Üçüncü haftadayız. Antrenmanlar çok iyi gidiyor. Ama diyet için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bu 3 haftada 3 gün off verdim ya da vermedim. Yani sadece 3 gün dinlendim. Artık tavuk pilav yemekten bıktım ama yapacak bir şey yok. Yani artık acıkmak bile istemiyorum. Evet arkadaşlar, antrenman sonrası öğünümüz. Bu yiyeceğim son baldo pirinç olacak. Bundan sonra kepekli pirinç tüketeceğiz. Pahalı bir spor salonundaysanız size hocanızın en çok önereceği pirinç, siyah pirinç. Bir de şimdi uzaktan pidiciler bunu öneriyor. Sanki bu olmazsa olmazmış gibi ama hiç gerek yok. Bizim pirincimiz arkadaşlar, bizim kullandığımız pirinç bu. Hamza ben diyetteyim, bir şey yemem bari siz gelsem size bir şey alayım sanki. Arkadaşlar. Çift day yaptığım gün bundan 10 tane yiyeceğim tam. Tam 10 tane. Üçüncü hafta bitti. Haftaya görüşürüz. En son bir ay önce lahmacun yemiştim. Yüksek kalorili. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Midemle beraber boğazım da küçülmüş. Aşağı inmiyor bir türlü. Birazdan tatlıya geçtiğimizde sizlere cheat day'lerde öğününüzü yedikten sonra almanız gereken bir supplementi söyleyeceğim. Ben de ondan kullanacağım birazdan. Yani inanılmaz bir bilgi. Ben bu bilgiyi Doğan Hoca'dan öğrendim. Buradan da ona selam olsun bu arada. Açıklayacağım. 3 tane soğan arkası kaldı. Artık yemeyeceğim bunları. Şimdi bu sufle var sırada. Bunu da alıp Elazığ'ın en ünlü tatlıcılarından birine gideceğiz. Selamünaleyküm abi benim. Hayırlı işler.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz. Teşekkürler.
Çok farklı bir şey yiyeceğiz.
Hoş geldiniz abi. Buyurun abi.
Hoş bulduk abim benim. Abim benim, şimdi bize 2 tane üst üste künefe yapacaksın. Arasına da bu sufleyi koyacaksın.
Bunun arasına.
Heh.
Tamam, ben bunu alayım.
Heh, al abim benim.
Şimdi iki tane künefe pişireceğim.
Heh, ama bunu da heh, gel tamam abi.
Arasına bunu atacağım, diğerini üstüne atacağım künefe. Bu arasında olacak.
Aynen.
Tamam. Bir durdur abi şu anda.
Abicim bu yapacağınız künefe kaç kalori?
Şu an yapacağımız künefe ortalama 750 kalori civarı.
Abi senin ismin ne abi?
Şöyle dibine yağını diğer.
Diğer abi bunda kaç kalori var? Bir tanesi.
Mesela bir tanesinde ortalama 750-800 civarı kalori var. Şöyle mesela ilk önce tabağın dibini yağlıyoruz. Şöyle dibini iyice
Tamam neyse tamam.
sonra tekrar baskısını uyguladıktan sonra hocam şöyle.
Piştikten sonra tekrardan bu tavaya çevirdiğim zaman altı üstü bir kızarmış oluyor. Böyle tadı biraz daha lezzetli oluyor. Nasıl diyeyim şöyle. Daha iyi böyle.
Diyar abi sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Abi ben çocukluktan beri buradayım.
Maşallah. Arkadaşlar ben bunu Survivor'da Sergen yaparken gördüm. O zaman çok canım istemişti. Birleşme Partisi'nde Sergen iki tane künefenin arasına sufle koymuştu. Bugün burada abilerimiz bize iki tane künefenin arasına bunu koyacaklar. Arasında sufle, onu yiyeceğim. Vallahi helal olsun ya. Maşallah, subhanallah.
Afiyet olsun.
Helal olsun abi benim. Abi ellerinize kollarınıza sağlık. Allah razı olsun abim benim. Ellerinize sağlık.
Afiyetler olsun abi.
Allah razı olsun. Buradaki hizmetten yani çok memnun kaldım. Yani herkese öneririz.
Ne mutlu bize abime.
Kadayıfçı Murat Usta'dayız.
Afiyetler olsun. Hoş geldiniz tekrardan. Buyurun abi.
Toplamda iki tane künefe var. Arasında da sufle var. 1500 kalori, 1500-1600 kalori künefe, 400-500 kalori de sufle var. Sufle var. Ortalama 2100 kalori. Bu şu an elimde, önümde gördüğünüz 2100 kalori ortalama. Şimdi bir tadına bakalım. İstemişti.
Cidden şu an kendini nasıl hissediyorsun?
Yani büyük bir ihtimal eve gidince hemen yatacağım, uyuyacağım hemen.
Yani bir yarım saat sonra bir komaya girecekmişsin gibi bir halim var.
Yani bünye hiç alışkın değil yani, anlatabiliyor muyum? Hiç alışkın değil yani. Bir aydır vücuduma ilk defa şeker giriyor neredeyse. Hani 3-4 gündür diyeti bozuyorum ama hiç şeker almadım. Adam abiler de yapmış ama. Helal olsun ona.
O eczane poşeti ne içinde?
Şimdi arkadaşlar size çok önemli bir bilgi vereceğim. Okuduğum yerde 100 dolarlık bilgi yazıyordu bunun üzerinde. Bu elimde gördüğünüz alfa lipoik asit. Yaptığınız uzun süreli diyetten sonra diyeti bozduğunuzda 1500-1500 kalorilik bir öğünden sonra bir tane alıyorsunuz. Ama biz bugün bir 4500 kalori falan aldık. Bir 5000 kaloriye yakın aldık. O yüzden iki tane atıyoruz. Bu sizin cheat day'inizde aldığınız kalori, karbonhidratı, cheat day'ine yaptığınız karbonhidratın daha fazlasını kaslara taşıyor ve sindirimini hızlandırıyor. Yani bu cheat day'den aldığınız zararı hemen hemen yarı yarıya düşürüyor yani. Dördüncü hafta bitti. Artık bundan sonraki haftalarda yarın Ramazan başlıyor. Her gün antrenmanımı iftardan önce yapacağım. Böyle planladım. Çünkü salonlar erken kapanıyor. İftarı açtıktan sonra çok yorgun düşüyorsun. O yediğin yemekleri fazla sindiremiyorsun. Ve Ramazan ayında vücut aç kalınca bu intermittent fasting, yani bunu Amerika'da herkes yapıyor.
Growth hormonu üst düzeye çıkıyor, insülin azalıyor. Yani Ramazan'da işte antrenman yapmayın, işte daha az antrenman yapın gibi şeyler söyleniyor. Ben iftardan önce, iftara yarım saat kala falan antrenmanıma gidip iftarlı, oruçlu bir şekilde antrenmanımı yapacağım. Daha sonra gidip iftarımı açacağım ve sonra sahurumu yapacağım. İnşallah da Ramazan'dan sonra bu videomuz hazır olacak. Ramazan'da iftardan önce yapacağım antrenman, yağ yakımı zaten oruçluyken üst düzey oluyor. Siz growth hormonu üst düzey salgılandığı için, vücut açken growth hormonu üst düzey salgılandığı için growth hormonu dolaylı yoldan çok fazla yağ da yakıyor. Yağ yakımınız üst düzeye çıkıyor oruçluyken. Ben de bunu dezavantajı avantaja çevireceğim yani. İftardan önce gideceğim. İnşallah beni kötü etkilemez. Bazı doktorlar diyor ki su içmeden antrenman yapmak kalp krizi ve felç riskine sebep oluyor diyorlar. Ama inşallah siz bunu asla denemeyin tabii ki. İnşallah ben bunu başaracağım. Ama haftanın 3 günü iftara 20 dakika falan kalan gideceğim. Yani iftarımı salonda antrenman yaparak açacağım. Orada da suyumu içeceğim. Haftanın diğer kalan 2 günü de iftardan 1 saat önce gideceğim. Öyle antrenmanımı yapacağım. Ondan sonra gidip iftarımı açacağım. Ve gece sahurumu yapacağım. Ortalama 2 öğün yiyeceğim. Ben günlük alacağım kalori 1100 ve 1200'ün üstüne hiçbir zaman çıkmayacak. Çünkü bu Ramazan'da bu videoyu bitirmek istiyorum artık. Yine yediğim içtiğim her şeyi sizinle paylaşacağım. 5. haftada görüşürüz. Evet, 5. haftadayız. Geçen hafta yine bir talihsiz bir olay oldu ve spor salonları kapandı. Bu videoya başladığım ilk günden beri bütün zorluklar geliyor, yine beni buluyor. Bütün talihsizlikler oluyor, olmayacak şeyler oluyor. Ben spor salonlarının kapanmasını hiç beklemiyordum. Yani bu yüzden bu videoya o zamanda başlamıştım. Yasakların ilk kalktıktan sonra. Yani artık spor salonları kapanmaz diye düşünüyordum ama kapandı. Devletimizin bir bildiği vardır. Ben videonun başına söylemiştim 90 günlük bir vücut değişimi olacak diye ama ben ilk bir ayda, ilk 4 haftada çok iyi bir form yakaladığım için, pardon ilk 3 haftada çok iyi bir form yakaladığım için videoyu 60 güne indirdim. Yani kendim böyle düşünüyordum ama spor salonları kapandı. İşte evde neler yapabilirim, işte dışarıda yürüyüş yaparak iftardan önce neler yapabilirim. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Fakat şunu söylemeliyim. Virüse kadar hangi hocaya, hangi uzaktan PT satan, kime sorarsanız sorun, evde antrenman yapılmaz derdi. Evde antrenman olmaz, evde antrenman yaparak gelişemezsiniz. Sadece evde egzersizler yapılır. Herkes bunu söylerdi. Zaten doğru olan da budur. Ama nasıl pandemi ilk virüs Türkiye'de çıktıktan sonra, spor salonları kapandıktan sonra işte bütün hocalar evde antrenman programları, işte evde antrenman yaparak gelişebilirsiniz. Orada kanepeye kaldıranlar, işte kapıya tutunanlar, şey yapanlar, yani bunların hepsi para kazanmak için yapılmış şeyler. Yani zaten uzaktan PT başlı başına bir piyasa. Bunların hepsini videonun sonunda daha net bir şekilde anlatacağım sizlere.
Bir park gibi bir yerdeyiz. Ben burada biraz şu an iftara bir 2 saat falan var. 1,5 saat falan var iftara. Burada bir bacak çalışacağım. Yaklaşık bir 10 set falan lunge yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra da biraz bir göğüs çalışacağım. Şınav falan çekeceğim. Artık bu salonlar açılana kadar elimden gelen her şeyi yapacağım. Dışarıda neler yapabilirsem onları yapacağım. Bakalım neler yapacağız.
Zamanla.
Allah'ın izniyle bunları açacağız. İlk başta lunge'la başlıyoruz. Bir 10 set falan yapmayı düşünüyorum. Sadece lunge'la bacağı bitireceğiz. Elimdeki sakatlıklardan dolayı şınavda pek zorlayamayacağım. Buralarda da hep kist var zaten. Hep buralarda da ödem var. O yüzden fazla zorlayamayacağım ama yine bir 5 set çıkacak inşallah.
Ben hazır. Sağ ol.
Ben Hamza.
Bu kanalda harcanan kişi benim. Yap Telegram.
Lan yapabilir miyim acaba?
Yapamazsın.
Bana yapamazsın deme.
Yapamazsın.
Hadi gel.
Hazır mısın? Oturalım direkt.
Hıdır nasılsın?
Sen otur.
İyiyim Allah'a bin şükür.
Durumun nasıl?
Vallahi yerim her zaman rahattı. Bugün daha rahatım.
Kızı biraz bacaklarını kaldırmam lazım.
Kaldıran. Hı.
Nasılsındır?
Yok imkansız. Yok abi hiç gücüm yok.
Sen gel.
Ya kadar sen manyak mısın? Nereye git kadar. Ya diğer videolarda gördünüz hep. Deadlift'te 120 kilo, squat'ta 120 kilo ama antrenmanlardan önce bir şeyler yiyordum. Antrenmanda su içiyordum. O yüzden yani, o yüzden olmadı. Gel lan bir daha zorlayacağım lan. Gel. Bu bilek kırılsa da bir tane yapacağım.
Yaptı.
Yaptı yaptı. Vallahi yaptı, helal olsun.
Evet arkadaşlar. 5. hafta bu şekilde geçti. Bu Ramazan ayı boyunca %100 spor salonları kapalı olacağı için sadece bu formumu korumaya çalışacağım. Yani inşallah belki üstüne bir şeyler koyarsam video 60 gün olacak. Eğer üstüne bir şeyler koyamazsam 90 güne uzatacağız mecburen. 5. hafta bitti. 6. haftada görüşürüz. Evet, 7. haftadayız. Yine yeni bir talihsizlik. 29 Nisan Perşembe günü Türkiye genelinde bir tam kapanma başladı.
Evlerdeyiz. Herkes bana söylüyor işte hani artık daha zorlama. Bu kadar sıkıntıyla baş edemezsin, bu videoyu yapamazsın, işte form tutamazsın diye. Artık bir şekilde yani evde antrenman yapılmaz. Geçen sefer de söylemiştim. Ama artık bir şekilde bunu başarmam lazım 60 gün içerisinde. Hedefim 60 gün içerisinde form tutup bunu sizlerle bayramdan sonra paylaşmak. İnşallah olur diyorum yani. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bu videoya başladığım ilk günden beri hep sürekli bir sıkıntıyla karşılaştım. Herkes işte yapamazsın diyor. Herkes işte olmaz diyor. İşte şimdi bu son süreçten sonra işte evlerdeyiz. En azından iftardan önce dışarı çıkıp bir kardiyo falan yapıyordum. Koşuyordum, biraz bir şeyler yapıyordum. Ama artık o da yok. Önümüzdeki kalan süre boyunca tabağım her zaman bu şekilde olacak. Karbonhidrat olmayacak. Biraz yağ kaynağı. Bu avokado sos. Bu da zerdeçallı tavuk göğüs. Burada da salatamız var. Bunlar da Hamza'nın yemeği inşallah bu video geçtikten sonra. Evet, bu 2 ayın sonuna geldik bugün. Bugün 17 Mayıs Pazartesi. Bu son sahneleri spor salonunda çekmeyi planlıyordum ama spor salonları yine hala kapalı olacak. Arkadaşlar bu 2 ay boyunca antrenmanlara başladım. Her zaman bir zorlukla karşılaştım. Ama mutlaka her zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Ayetini hiçbir zaman unutmadım. Ve her zaman karşılaştığım zorluklar karşısında bir kolaylık oldu. Yani bir kolaylık yine mutlaka gelip beni buluyordu. Vücut geliştirme dünyanın en zor sporu ve aynı zamanda dünyanın en güzel sporu. Çünkü aynanın karşısında değişiminizi görebileceğiniz tek spor vücut geliştirme fitness'tir. Desteklerinizi bekliyorum lütfen. Videoyu beğenip kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.